Yarışma başladı bile. D harfinden kız ismi.
Derin. Derin.
Değiştiriyorum. Ç harfinden kız ismi.
Çınar. Ay.
Değiştiriyorum. R harfinden kız ismi.
Roma.
Rana.
Remziye.
Remziye olur. Evet. Y harfinden erkek ismi.
Yağız.
Yağız. Z harfinden hayvan ismi.
Zeynep.
Hayvan ismi.
Zebra. Zebra.
Zebra. U harfinden Var var.
Öğretmenim hiç kimse yok ya.
U harfinden
Geç. Geç.
erkek ismi.
Umut.
Umut. U harfinden kız ismi.
Umar.
Umar mı? İlk defa duydum. Demek ki varmış. O harfinden O kız ismi. Olgu olabilirdi mesela. Olgu. I harfinden I. Eşya ismi.
Islak mendil.
Oho, çok iyi. Mükemmel. Evet. G harfinden eşya.
Gardolabı.
Gardolap. <laughs> Gardolap. Geç bakalım. <laughs> D harfinden bir yiyecek. Değdin maalesef. Değdiğin an faul oluyor. Evet Yasemin, devam etsen. Değmek yasak. No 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 no. Evet. Ç harfinden yiyecek.
Çekirdek.
Çitos. <laughs> Sağlıklı bir yiyecek olsun.
Çekirdek.
Çekirdek. Çitos ne ya? Cips o. Iy, çok yağlı. G harfinden yiyecek. G. Evet. Bulamadılar. R harfinden yiyecek. Ruffles diyebilir bak o. <laughs> Geçiyorum. E harfinden şehir.
Erzurum.
Erzurum. A harfinden eşya.
Araba. Araba.
Çok bağırıyorsunuz. Böyle bağırmaları kabul etmiyorum.
Araba.
A harfinden içecek.
Armut.
İçecek.
Armut. Armut suyu.
Sağlıklı bir içecek.
Aryan. Ayran.
Aryan. Evet. Evet, geçtik. V harfinden bir vişne. Mesela cevabı söyledim. Evet, teşekkürler. Sağ olun. Eyvallah. U harfinden 3 kere 5.
15.
15. 5 kere 7.
7. 45.
35.
35.
6 kere 7.
75.
42.